Allah'ın dininin birinci şartı vahdet, Allah tektir. İkinci bir Allah yoktur, Allah tektir. Allah'ın bize farz kıl dediğinin ikinci şartı Allah'a teslim olmak. Diyeceksiniz ki benim neyim var, neyimi Allah'a teslim edeceğim? İşte şu anda sandalyede oturuyorsunuz. O oturduğunuz bedenin içerisinde eğer Allah'a ulaşmayı dilemediyseniz ruhunuz var. Ruhunuzu Allah'a teslim edeceksiniz. Daha sonra neyinizi teslim edeceksiniz? Fizik vücudunuzu Allah'a teslim edeceksiniz. Daha sonra neyi teslim edeceksiniz? Nefsinizi Allah'a teslim edeceksiniz. Daha sonra neyi teslim edeceksiniz? İradenizi Allah'a teslim edeceksiniz. Yani siz adım adım kendinizi Allah'a teslim edeceksiniz. Sevgili kardeşlerim, siz eğer Allah'a teslim olmazsanız, şu Allah'ın size hibe ettiği bu baş gözleriyle ne diyelim yüz metre ötesini görürsünüz. Ama siz Allah'a teslim olursanız kainatı görürsünüz. Her saniye, her an. Neden? Çünkü siz kainatın sahibine teslim oluyorsunuz ve artık o noktadan itibaren Allah'ın gözlükleriyle bakıyorsunuz.